Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S G O moddayız. Miralay Gaming'deyiz arkadaşlar. Ee, C S G O modda e, A W P Ligi oynuyoruz. Yavaştan başlayalım arkadaşlar. Evet, e, uzun zamandır neden video gelmiyor diye soruyorsunuzdur. E, arkadaşlar malum şifreyi unuttum dermişim. <laughs> E, abi video atmamamın sebebi şundan dolayı arkadaşlar, yoğunum ve harbiden hani e, yoğunla, yoğunlukla birlikte yorucu bir e, iş hayatı yaşıyorum. Yani işime şurada az kaldı. Fakat harbiden yoğunum. E, malum iş hayatı. O yüzden video atamadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. E, onun dışında artık hani tekrar e, tekrar tekrar videolarımız artık haftada gelecek arkadaşlar. Haftalık olarak bayağı sık sık video çekeceğiz. E, siz de inşallah videolarımızla birlikte e, bizimle birlikte, benimle birlikte olacaksınız arkadaşlar. Evet, e, videolarımla birlikte olacaksınız arkadaşlar. Şimdi şuradan yavaştan başlayalım. E, bu arada rica etsem sizlerden kanalıma abone değilseniz iki dakika abone olup bildirimleri açarak ve yorum, son olarak da yorum atarak ve like atarak sizlerden e, ufak bir ricada bulunuyorum arkadaşlar. Destek olursanız çok sevinirim. Evet, videomuza devam ediyoruz. Abi şuradan A W P bakalım, keselim. Aa, adamlar aldı ya. Ben abi direkt yukarı çıkıyorum. Nerede? Adam, vurdum onu. Surprise. Aha! Öldüm lan. Surprise yapayım derken öldük ya. Evet, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, gerçekten e, Miralay Gaming harbiden yani güzel yapmış sunucuyu, sunucuyu. Daha doğrusu eklentiler olsun, skinler olsun. Şimdi diyeceksiniz ki bana abi niye skinlerle birlikte oynamıyorsun? Ee, ben hani böyle skin fazla seven birisi değilim. Model, e, silah modeli fazla seven birisi değilim. O yüzden e, default oynamayı daha çok seviyorum arkadaşlar. E, o yüzden fazla e, yani daha doğrusu sadelik seviyorum arkadaşlar. Sade oynamayı bayılıyorum. Yani o yüzden skin falan almadım arkadaşlar. Ama gerçekten hani baktım. E, video öncesi baktım, gerçekten mükemmel skinler var. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına da I P'yi bırakırım arkadaşlar. Oynamak isterseniz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Abi bu sefer ölmeden inşallah. Bakalım. Ops, tam kafadan dört yüz otuz iki. Evet abi, bu el harbiden şov yapacağım bir ele benziyor. Tabii adam kalırsa bana. Evet, şuradan atlayalım bakalım aşağı. Adam bir, bir tane adam alabildik arkadaşlar. <laughs> Diğerlerini çünkü temizlediler. Bizim takım C T takımı gerçekten iyi.
Evet, şuradan bir kere daha bakalım. Adam gelmedi. Aa, şurada. Zoomsuz. Aa, vuramadım. Aa, sıyırdı. Tak. Her el bir tane adam alabiliyorum. Yani galiba adam paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Herkes bir el, yani bir adam alabiliyor. Bana da bir adam düştü şu anda. Ee, devam edelim bakalım. Şuradan. Abi helal be, dört yüz kırk yine kafa. Kafa çalışıyoruz maşallah. Abi seni aa zoomsuz denedim ama olmadı. Dediğim gibi arkadaşlar, e, dediğim gibi yani e, sunucu sahibi olsun, hani gerçekten e, sevdiğim bir kişilik. E, Kido Eren, e, Kido Emre gerçekten yani karakteriyle e, mükemmel bir insan. Hani siz de gelip mutlaka oynayabilirsiniz. Eğlence, eğlenceye ortak olabilirsiniz. Gerçekten hani eğlenceli bir sunucu yani. Saatlerce oynayabileceğiniz, çıkmayacağınız bir sunucu arkadaşlar. Server. Size de tavsiye ederim yani size de. C S G O mod oynayan ve bay-, bayılanlar için, sevenler için e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. iki. Aa, zoom, zoomsuz gitmedi. üç. Bu sefer zoomsuz başarabildik. dört. Abi takımın hepsini aldım neredeyse ya. O beş öldürmüşüm. Tamam. Ace atmışım. Güzel. Sevdim. Bu sefer de hadi bir ace. Abi vuramadım. Şu bir. Şu iki. Var mı başka? Var mı başka? Abi sen nereden çıktın ya? Dur bakayım, on altı canla. Şu da üç. Evet, on altı canla. Yine eli aldık arkadaşlar. üç kişi aldık bu elde, bakalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, e, şunu da söylemek istiyorum. Discord sunucum aktif. Discord sunucumda e, toplu bir şekilde oyun ve oyun oynuyoruz. E, muhabbet sohbet ediyoruz. Discord e, kanalımı da, daha doğrusu Discord sunucumu da açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Discord sunucumuza gelerek benimle rahat rahat iletişime geçebilirsiniz. Ve birlikte güzel oyunlar ve videolar çekebiliriz arkadaşlar. E, Discord sunucumuza da, sunucuma da daha doğrusu katılabilirsiniz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu bu sefer burada, aa, gitmedi. Abi şaka gibi ya. Vuramadık ya. Evet abi, bu sefer buradan gidelim. Yine öldük. Evet, devam ediyoruz. Şuradan şöyle. Abi başaramadık.
Helal be Ekrem be. Vallahi iyi kurtardı beni. Harbiden iyi kurtardı yani. <clears throat>
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Helal be. Abi elli üç vurdum. Tamam sen de gittin. Sıra sende gel. O öldü mü ya? Onu diğer taraftan öldürmüşler o zaman. Şuradan. Devam ki. İşte bizim takım bu. Kaça kaç gidiyoruz? Oo, takım birincisiyim şu anda. Mükemmel takım birincisiyim.
Remove any doubts in your head.
Harbiden.
It's us or them.
yirmi dört, on bir kilim var ama yani on bir ölmem var ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Yani birincisi şu anda. Abi zoomsuz. Ah be, zoomsuz gitmedi. Bir zoomsuz da yine <laughs> o, o beni zoomsuz vurdu galiba şu an. Abi hadi. Ya sen beni nasıl vuruyorsun abi? O kadar dark yaptım ya. Evet evet evet. Buradan. Neyse yukarı çık. Abi dur. Abi dur. İşte zoomsuz al sana. Beni mi vuracaktın sen aslanım? Bir dakika abi. Şimdi atladı mı o? Yok burada. Al bakalım. Evet, arkalama challenge yaptık abi. Bunu da bıçakladık. Mükemmeliz ya. Harbiden mükemmel gittik. Onu da aldık. Üf. Abi dört normal öldürüm. dört normal öldürdüm. Bir bıçakla öldürdüm. Mükemmel bir el oldu. Mükemmel oynadık yani bu el.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Harbiden güzeldi. Sardı. Şimdi <laughs> bu kadar kolay ölmeyi de beklemiyordum.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Evet şuradan yukarıdan. Abi ya yine öldük ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz de e, C S G O mod oynamak istiyorsanız Miralay Gaming'e gelebilirsiniz. Oy, oyun yöneticisi altmış ikinci I P'deyim arkadaşlar. Gerçekten e, keyifli bir sunucu. E, şu anda hani gecenin e, ilerleyen saatleri, gecenin yani kör saatleri diyelim. E, yani o yüzden e, A W P logo olması gayet normal. Hani e, kişi sayısı gördüğünüz gibi az. <laughs> Bu yüzden A W P logo oynuyoruz fakat oyna, oynanıyor, oynuyoruz. Fakat e, <clears throat> dediğim gibi normalde dolu, dolu olan bir sunucu.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Dolu olan bir sunucu ve harbiden hani siz de gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. I P'yi zaten açıklama kısmında bir kere daha söylüyorum. Bırakacağım. Nerede abi bu adam? Kaçtı? Bir kişi mi kalmış? Aha. Gördüm. Gel bıçak. Gel bıçak. Abi havada vurdu. Evet abi. Şimdi şuradan devam ediyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, videoyu birkaç dakika sonra sonlandıracağım. E, bu videomuz da böyle olsun. Kısa ve öz olsun. Gel. Tamam hadi gel bıçak gel. Evet sen gel. Sen de gel. Evet iki tane bıçak. <laughs> Abi, abi onu ben vuramadım A W P ile ya. Tüh. Evet bakalım bakalım neredesiniz te- teröristler? Çıkın karşıma. Sen A F K'sın. Başka bir tane de şuradan git, giden gördüm. İki. Tamam güzel. Bu elde iki adam aldık. Elin en değerli oyuncusu değilim ama. Niye böyle oldu? Sistemde bir sıkıntım var. O da iki aldı.
Remove any doubts in your head.
Ben de iki aldım ama.
It's us or them.
Evet, şimdi şuradan devam ediyoruz. Üf, zoomsuz. Abi sen aradan nasıl vurdun beni ya? Evet. E, eskisi kadar aktif olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi iş, e, işlerimden dolayı, yoğunluktan dolayı ve yorgunluktan dolayı e, video çekemedim. Kusuruma bakmayın tekrardan ama e, videolarım sık sık gelecek arkadaşlar. E, bu videomuz bu da böyle olsun. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. E, Miralay Gaming'deydik. E, gayet güzel bir C S G O mod server'ı. Oyun yöneticisi altmış iki, yani böyle söylüyorum fakat açıklamayı yine açıklama kısmında daha doğrusu I P bırakacağım arkadaşlar. E, siz de gelip oynayabilirsiniz. Gayet güzel sunucu, tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum atmayı ve bana abone olmayı, kanalıma daha doğrusu abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Eksik olmayın. Her daim destek verdiğiniz, vermeye de devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Remove any doubts in your head.
Eksik olmayın tekrardan.
It's us or them.
Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diliyorum.